Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, biliyorum muhteşem videolarımızı severek izliyorsunuz. Ve sizler için Kerem Bürsin'in hayal ettiği o güzel basketbol takımı ve muhteşem görüntüler ekranlara gelmiş oldu. E, videodan izlemiştiniz zaten Kerem Bürsin basketbol takımı için e, Nilperi'ni ilk önce e, ve Hande Erçel'i seçmişti. E, hayalindeki takımındaki e, sinema dizi yıldızları onlardı. E, ve e, çok eğlenceli bir halde ben de sizler için e, takımı yarattım. E, basketbol takımı yarattım. Bakalım nasıl bulacaksınız? Muhteşem bir görüntünü ekranlara getirmiş olduk. Sizler için, sizlerin huzurunuzda daha da hoş görüntüler gelmiş olacak. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.